Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüz'ü es-sabi'a aşara on yedinci cüz. Elem tera, görmüyor musun? Ennallâhe şüphesiz Allah sehhara boyun eğdirdi, emrine verdi. Leküm sizin ma fil arzi yeryüzünde bulunanları vel fülke ve gemileri tecri giden fil bahri denizde bi emrihi onun emriyle. Görmüyor musun ki Allah yeryüzündekileri ve onun emriyle denizde akıp giden gemileri sizin hizmetinize verdi. Size musahhar kıldı. Ve yümsikü ve o tutuyor, koruyor, korur es-semâe göğü entega'a düşmekten alel arzi yere düşmekten illa bi iznihi izni olmadan, izni olmadıkça, kendi izni olmadıkça yer kürenin üzerinize düşmemesi için göğü tutan da odur. İnnallâhe şüphesiz Allah binnâsi insanlara le raufun çok şefkatlidir, rahimün çok merhamet eder. Evet, merhametlidir. Şüphesiz Allah insanlara çok şefkatli, çok merhametlidir. Ve huve o ellezî ahyâküm size hayat verendir. Sümme sonra yumitukum sizi öldürür. Sümme yuhyiküm sonra yine diriltir. İnnel insane şüphesiz doğrusu insan le kefurun çok nankördür. Evet, şüphesiz veya buradan alalım. Size hayat veren, ihya kelimesi hayat kelimesinden geliyor. Ahyaküm size hayat veren, sonra sizi öldürecek ve sonra sizi diriltecek olan da odur. İnsan gerçekten pek nankördür. Likülli ümmetin her ümmet için cealna biz yaptık. Menseken bir ibadet tarzı. Evet, yani uyacakları dini kurallar. Hüm onlar nasikühü onunla ibadet ederler. Evet, biz her ümmet için uyacakları dini kurallar koymuşuzdur. Evet, hüm nasikühü yani uyacakları dini kurallar koymuşuzdur. Hüm nasikühü cümlesi mensekenden sıfat oldu. Evet, fela yunazi'unneke öyleyse seninle tartışmasınlar, çekişmesinler, münazaa etmesinler, niza etmesinler. Fil emri bu işte.
Ve e, ved'u ve e, sen çağır ila rabbike Rabbine inneke çünkü sen le'ala hüden bir yoldasın, bir yol üzerindesin. Müstakimin doğru bir yol üzerindesin. Evet, boşuna bu konuda seninle tartışmasınlar ve sen Rabbinin yoluna çağrıda bulunmaya devam et. Sen hakka götüren doğru bir yol üzerindesin. Ve in cadelûke eğer seninle tartışırlarsa fegul de ki Allahu Allah e'lemu iyi biliyor bima te'amelûne yaptıklarınızı. Şayet seninle yine tartışmaya çalışırlarsa şöyle de yapıp ettiklerinizi en iyi bilen Allah'tır. E'lem ismi tafdil en iyi bilen anlamında. Allahu Allah yahkümü hüküm verecektir. Beyneküm sizin aranızda yevmel kıyameti kıyamet günü fîmâ küntüm olduğunuz şeyler hakkında fihi kendisi hakkında tahtelifûne ayrılığa düşmekte olduğunuz şeyler hakkında. Hakkında ihtilaf edip durduğunuz hususlarda kıyamet günü Allah aranızda hükmünü verecektir. Elem te'lem bilmez misin ennallâhe şüphesiz Allah ya'lemi bilir ma fis semavati ma fis semai gökte olanları vel ardı ve yerde olanı inne zalike yani yerde olanları inne zalike şüphesiz bu fi kitabin bir kitaptadır. Levh-i mahfuzdadır. İnne zalike şüphesiz bu yani eşya ve olayların bilgisine sahip olmak alallahi Allah'a yesirun çok kolaydır. Bilmez misin ki Allah gökte ve yerde ne varsa hepsini bilir. Bunların hepsi bir kitapta yazı, kayıtlıdır. Kuşkusuz bu Allah için çok kolaydır. Ve ya'budûne onlar kulluk ediyorlar, tapıyorlar min dûnillâhi Allah'tan başkasına. Mâ lem yunezzil indirmediği bihi hakkında sultanen hiçbir delil ve mâ leyse ve olmayan şeylere ibadet ediyorlar. Lehum kendileri için bihi onunla ilgili ilmün bir bilgi ve mali zalimine zalimlere yoktur min nasirin hiçbir yardımcı.
Onlar Allah'ı bırakıp onun kendileri hakkında hiçbir delil indirmediği ve hiçbir sahi- bilgi sahibi olmadıkları varlıklara tapıyorlar. O zalimlerin asla yardımcısı, yardımcıları olmayacaktır. Ve izâ tutla okunduğu zaman aleyhim kendilerine ayatuna ayetlerimiz okunduğu zaman beyinatin açık açık ayetlerimiz, apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman te'arifu görürsün fi vücuhillezine keferu o inkar edenlerin yüzlerinde neyi görürsün? El münkera hoşnutsuzluğu. Kendilerine ayetlerimiz açık açık okunduğunda inkarcıların yüzlerindeki hoşnutsuzluğu hemen fark edersin. Yekâdûne yeslûne neredeyse saldıracaklar. Kime saldıracaklar? Billezîne yetlûne okuyanlara, aleyhim kendilerine, neyi okuyanlara? Ayatina ayetlerimizi. Kendilerine ayetlerimizi okuyanlara neredeyse saldıracaklar. Kâde nakıs fiili e, ne yapıyor? Bir e, işin yani haberin, haberde ifade edilen olayın e, yaklaştığını, e, neredeyse olacağını ifade ediyor. E, bu yüzden böyle bir mana vermiş olduk. Yestune sada yestudan evet, ezmek anlamında. Ezmek, şiddetle yakalamak. Evet, sadu kökünden gelen bir kelime. Evet, kuldeki efe ünebbiyukum size haber vereyim mi bir şerrin daha kötü olanını min zalikum bundan. Evet, yani öfke ve huzursuzluğunuzdan daha kötüsünü size haber vereyim mi? Ennaru, işte o ateştir. Hiye ennaru demektir. Hiye o ennaru ateştir. Ve adeha onu vaat etti, bildirdi. Allahu Allah ellezine keferu kafirlere bildirdi. Ve bi'se ne kötüdür el masiru dönüş yeri olarak, son olarak, yani o ne kötü sondur. Evet, onlara de ki şimdi size bundan daha vahim olanı haber vereyim mi? Cehennem. Allah onu inkar edenler için belirledi. Ne kötü bir sondur o. Sadakallahu lazim. Evet, görmedin mi Allah yerde olan şeyleri ve emri ile, emri kanunu ile denizde akıp giden gemileri sizin fayda ve hizmetinize vermiştir. Size musahhar kılmış, yani sizin fayda ve hizmetinize vermiştir. Göğü ve içindekileri de kanunu ile kendi izni olmadan yere düşmekten o tutuyor. İmsak kelimesinden geliyor arkadaşlar. Tutmak anlamında.
Evet, o tutuyor. Şüphesiz Allah insanlara karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Fail vezninde mübalağa ismi fail kalıplarımız. Yine rauf faul vezninde. Size önce hayat verip sonra öldürecek, sonra yine diriltecek olan ancak O'dur. Gerçekten bunları bilmeyen ve Rabbine kulluk etmeyen insan çok nankördür. Biz her ümmet için kendi çağlarında uygulamakta oldukları bir ibadet tarzı, yani şeriat koyduk. Evet, son din İslam'da gönderilen bir şeriattir. Ee, e, evet, menseken hüm nasiküh'den böyle bir yorum yapılmış. Evet. O halde ona uyup bu işte, fil emri bu işte seninle asla çekişmesinler. Artık sen Rabbine davet et. Şüphesiz sen dosdoğru bir yol, yani e, İslam üzeresin. Eğer seninle dinde mücadele ederlerse onlara Allah yaptıklarınızı daha iyi bilendir de. Ayrılığa düştüğünüz şeyler hakkında, ihtilafa düştüğünüz şeyler hakkında Allah kıyamet günü aranızda hüküm verecektir. Bilmez misin ki Allah gökte ve yerde ne varsa hepsini bilir. Çünkü Allah, çünkü bunların hepsi kitapta, yani levh-i mahfuzdadır. Gerçekten bu bilme Allah'a göre pek kolaydır. Onlar Allah'ı bırakıp da onun delil olarak hakkında hiçbir şey indirmediği ve kendilerinde de ona dair bir bilgi, bir ilim bulunmayan şeylere taparlar. Zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. Nefiden sonra gelen nekra umum ifade ediyor. Yani nasir kelimesi nekradır. Nefi olan ma'dan sonra gelmiştir. Ve hiçbir yardımcı yoktur şeklinde genel bir anlam veriyoruz. Kendilerine açık olarak ayetlerimiz okunduğu zaman inkar edenlerin yüzündeki inkar belirtisini anlarsın. Tarifi arif, arife günü veya irfan veya marifet veya arif, arifan olarak kullanıyoruz bu kelimeyi. Bilmek, anlamak anlamında veya marifet olarak. Neredeyse ayetlerimizi karşılarında okuyanlara saldıracaklar. Evet, yetlüne tilavet kelimesinden geliyor. Evet, Resulüm de ki size bundan daha kötüsünü haber vereyim mi? Ateş. Allah onu inkarcılara vaat etmiştir. O ne kötü bir dönüş yeridir.
Evet, belagat yönünden baktığımız zaman elem tera cümlesi cümlesinde istifham vardır. Buradaki hemze, hemze istifham soru hemzesidir. Görmedin mi? Allah yerdeki eşyayı ve denizde yüzen gemileri sizin hizmetinize verdi demiştik. E, soru hemzesidir hemze. Soru e, nedir? Karşıdan yani muhataptan bilinmeyen bir şeyin e, bildirilmesi için e, istekte bulunmaktır. E, sorunun gerçek anlamı budur. Fakat soru edatları bazen bu anlamın dışında, e, soru dışında yani bazı anlamlarda kullanılır. Hayret gibi, e, taaccüp dediğimiz tehdit gibi, vaid diyoruz. Veya inkar gibi, istifham-ı inkari diyoruz. Bunları yeri geldikçe anlatıyoruz. Burada da takrir ifade etmiştir. Yani itirafa zorlamak. Evet, yani e, soru edatından sonra gelen e, kısmı e, ne yapar? E, muhatabı itirafa e, zorlamak için e, bu şekilde e, bu manayı ifade eder. Evet. Hemze ne diyoruz? Takrir içindir. Muhataptan bunu e, itirafa zorlama yani anlamı ifade eder. İtiraf ettirmek içindir muhataba. Evet. Yine Allah Teala bu nimetleri e, sayarak nimetlerini hatırlatmaktadır. İnsanlara vermiş olduğu nimetleri hatırlatmaktadır. E, Yumitüküm sümme yuhyiküm e, cümleleri arasında yani yumitüküm sizi öldürür, yuhyiküm sizi diriltir cümleleri arasında tıbak sanatı vardır. Tıbak nedir? İki zıt kavramın bir arada zikredilmesidir. İhya ve imate iki zıt kavram bir arada bu şekilde kullanılmıştır. İnnel insane lekefur. İnsan gerçekten pek nankördür ayetinde de e, aşırılık ifade eden e, kefur kelimesi yani mübalağa ismi fail kalıbı kullanılmıştır. Fela yunaziunneke. Seninle asla cedelleşmesinler. E, nedir? Nazi'adan, nazi'a yunazi'udan nehi gaiptir. La yunazi'u. Çoğulu la yunazi'une. Nunu tekit gelmiş. La yunazi'unne olmuş. Burada da e, olumsuzluk yani bu olumsuzluk manası ile e, emir kastedilmiştir. Yani hak apaçık ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla seninle cedelleşmemeleri gerekir demektir. Evet, İrab yönüyle bakacak olursak tecri cümlesi el fülkeden haldir. E, bir cümle, bir fiil e, cümlesi veya isim cümlesi marifeden sonra gelirse nedir? Onun halidir. Nekre bir kelimeden sonra gelirse onun sıfatıdır diyoruz. Dolayısıyla burada nedir? Tecri cümlesi el fülkeden haldir, mahallen mensuptur. Cera yecri'den e, müfret müennes gaybe tecri olarak gelmiş. Başında nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için E, fiil muzarimiz merfudur. Tecriyüdür aslında. E, ve y üzerine zamme ötre ağır geldiği için, tecriyü demek lisana e, sıklet verdiği için, ağırlık verdiği için e, ne olmuş? Y sakin kılınmış, tecri olmuştur. Dolayısıyla irab takdiri olmuştur. Takdiran y üzerinde olduğu varsayılan zamme ile merfudur. Takdiran zamme ile merfudur diyoruz kısaca. Evet. Cereyan e, kelimesini kullanıyoruz Türkçe'de. Cereyan, akım e, anlamında. Evet, yine emseke yümsikü, imsak kelimesi ifal babından fiili muzari'miz zamme ile merfu. Entega cümlesi esema eden bedeldir. Mastar tevilinde olan bu cümle bedeldir. Mahallen mensuptur. Vega'a yega'udan müfret müennes gaybe tega'u en nasb etmiş, entega'a olmuş. Rauf ve rahim mübalağa kalıpları. Ennas insanın kelimesinin çoğulu. Aslında ünasündür fakat e, kesret istimal yani çok kullanıldığı için e, tahfif için, hafiflik için hemze hasfedilmiş. Nas olarak kullanılıyor. Ve müpteda ellezi haberi. Evet. Ahya e, mazimiz hayyiyenin ifale geçmiş hali ahya. Muzaresi yuhyi olarak gelmiş yine burada. Likülli ümmetin cealnanın mef'ulü bih gayri sarihidir. Ee, bazen mef'ul amilinden önce gelebilir bu şekilde. Harfi cerle mecrur olduğu zaman. Evet, menseken cealnanın yine mef'ulü. Hüm nasikühü cümlesi mensekenden sıfat olmuş. Yine burada bakın cümle nekradan sonra gelmiş. Ne diyoruz? Onun sıfatıdır diyoruz. E bunun mantığı neydi? Cümleler nekradır. Nekra hükmündedir. Bu yüzden nekradan sonra geldiği zaman ne olur? Ne olur? Onun sıfatı olur. Nasikün kelimesinin çoğulu nasiküne, yani ismi failimizin çoğulu cemi müzekker musahhah, cemi müzekker salim kalıbı zamire muzaf olduğu için, hüye muzaf olduğu için izafetten dolayı nun düşmüş, nasikü olmuş. Nedir? E, vav ile merfudur. Vav burada nedir? Yani iraptır. Nazi'a yunazi'u, e, la yunazi'unne nedir? E, cemimiz, cemi gaibimiz. Ya, la nedir? Yani nehilasıdır. Nehi gayb olduğu için nehilasıdır diyoruz. Fa-fa-i fasihadır. Yani burada mahsuf bir şart cümlesi olduğunu ifade eder. Yani inna gaşuke fi emri şeriati fela yunazi'unneke demektir. Evet.
Üd'u, da'a yed'u'dan emre hazır. Ee, başındaki hemze basın hemzesi olduğu için geçiş halinde e, düşmüş, yani okunmuyor. Ved'u şeklinde e, hemzeyi ne yapıyoruz? Es geçiyoruz ve üd'u demiyoruz. Ved'u şeklinde e, hemzeyi düşürüyoruz. E, evet. İlâ Rabbike üd'unun mef'ulü bih gayri sarihi oldu. İnne ismin nasb haberini raf eden bir harf. Kef ismi le alâ hüden zarf müstekar haberi. Müstakim hüdenden sıfat, hüden takdiren mecrur. Sonunda elif olan bir kelime olduğu için elif hareke alamayacağı için irab takdiri olmuş. Evet. Ee, kâde yekâdüden nakıs fiildir dedik. Yekâdüne. Ee, yani vav ismidir. Yestûne cümlesi haberidir. Yestûne fiil, vav fail, e, billezine nedir? Mef'ulü bih gayri sarihidir. Yani B'nin müteallakı bağlı olduğu fiil yestunedir. Ellezine lafzen fetha üzere mebnidir. Mahalli garibinde harfi cerin ismi olduğu için mecrurdur. Mahalli ba'idinde yani uzak canipten uzak taraftan baktığımız zaman da yestune'nin mef'ulü bih gayri sarihi olmakla mensuptur mahallen. Evet, ünebbi'ü nebe'enin tefe'ul, tef'ile geçmiş hali nebbe'e yünebbi'ü nefs mütekellim vahdesi ünebbi'ü olarak gelmiş. Nebi kelimesini kullanıyoruz. Nebi, enbiya yani nebe, haber, nebe suresi şeklinde e, bu kelimenin kökünü kullanıyoruz. E, fiil muzarimiz ünebbi'u şeklinde zammı ile merfu olmuş. Ennaru masufiyenin haberi. E, evet. Ve adeha e, masufiyenin ikinci haberi bu cümle. Ya da ikinci bir alternatif daha. Ennaru mübteda ve adaha cümlesi ennarunun haberidir diyebiliriz. Evet, vade fiil ha mef'ulü bihi Allahu faili ellezine vadenin ikinci mef'ulü. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Yavaş yavaş yüzümüzü bitiriyoruz. on dokuzuncu sayfadayız. Ee, Bir sonraki sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.